Merhabalar. Videolarımı izleyip beğeni olup like atan herkese buradan teşekkür ederim. YouTube'dan izleyip de abone olmayanlara da abone olurlarsa buradan müteşekkiriz. Borsada hisseleri biliyorsunuz, sizin bilhassa istediğiniz veyahut da merak ettiğiniz hisseler üzerinden bazen yorumlar yapıyoruz. Bazen de benim tanıttığım hisseler oluyor. Bazen de gündemdeki hisselerden bahsediyoruz. Bazı hisseler vardır, hiç bilinmez ve kıyıda köşede sessizce takip eden hisseler vardır. Bugün onlardan birinden bahsedeceğim. Sanifoam Sünger, Sanfm, Sanfm olarak geçer. Bunlar sünger üretimi, otomotiv, sanayi, inşaat, yalıtım alanlarına sünger temizlik malzemelerine sünger üreten bir firma, işletme. Bunun bir de %50'sine ortak olduğu Almanya'dan Sanifoam GmbH var. Bu Almanya'daki Sanifoam sünger fabrikasında %50 ortağıdır. 5'ler, 6'lar, 7'lerden 20'lere kadar yükseldi. Sonra tekrar 16'lara, 17'lere düştü. Şu an bugün itibariyle bir tavan yaptı 19'larda. Mali açıdan da fazla korkulacak bir durum yok. Kar getiren bir şirket. Yani benim size tavsiye ve yatırım aracı olarak değil de tanıtmak için verdiğim bu hisse ilerleyen zamanlarda 30'lara kadar ama 6 milyon 6 milyon 6 milyon 100 bin notu olan bu hisseyi alacak kişinin sabırla bekleyecek kişiler olması. Alsatçılar, traderların bu tür hisselerde fazla gezmez. Yani yatırım olarak uzun vadede düşünenler için ben kesinlikle buradan yatırım tavsiyesi vermiyorum. Her videomdan da bahsediyorum. Yatırım tavsiyesi vermediğimizi, hisse tanıttığımızı, yorumlar yaptığımızı, analizler, bilgiler verdiğimizi. Sanifoam Sünger kıyıda köşede kalmış fazla bilinmeyen hisselerden. Bunu tanıtmak amacıyla videomuzu çekiyoruz. Yoksa kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Zaten yükselme trendinde olan 2'lerden, 3'lerden, 7'ler, 18'ler, 20'ler bulan şu an tekrar 20'lere dayanan bir hisse. İlerleyen zamanlarda da 30'lara çıkması için çıkmaması için bir neden yok. Veyahut da 30'lara çıkacak diyebilmek için bir kahin olmaya gerek yok. Pandemiden sonra yükseliş trendine girecek. Sünger satımları, inşaatlar, otomotivlere illaki sünger ihtiyaç olan yerlere Bir de ihracat yapıyor yurt dışına. Ayrıca Almanya'daki Sanfm firmasında %50 ortağı. Sünger, otomotiv ve inşaat, yalıtım, temizlik ürünlerinde kullanıldığı için bu alanlarda pandemiden sonra hız kazanabileceği için yatırım yapılabilecek bir hisse ama kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi, alsat tavsiyesi değildir. Herkese sevgiler, saygılar.